Sizlerle birlikte bu videomuzda A101 market ürünlerini gezeceğiz. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikili kalem 10 TL. Gösterdiğim gibi.
A101'de okul eşyaları.
Şöyle onlu 8 TL.
Şöyle 8 TL.
7.95. 5.45 fosforlu kalemler.
Arkadaşlar.
13.95.
Burada 13.
Dörtlü uçlu kalem.
Bunlar 10 TL.
10 TL o ikili kalemler.
Not defterleri.
Şöyle not defterleri. Evet, 6.75 falan arkadaşlar o. Böyle defterler 37 TL. O papatyalı desenli arkadaşlar 9 TL, yani 8.95. 20 TL defterler. Bu defterler 18 TL. Bunlar 19 TL kareli. Evet, silgi arkadaşlar. Fiyatı kaç TL hatırlamıyorum. Yanındaki yapıştırıcılar 4 TL. Evet. 3.95. Evet, 9 TL'ye kalem ve fosforlu kalemler. Silgi 14 TL bu arada arkadaşlar, o gösterdiğim. Böyle suluklar. Fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bakalım.
Böyle donutlu falan kızlara göre.
Arkadaşlar ben bundan aldım.
Evet, ben bundan aldım bu arada. Evet. Çizgili kapaklı defter. 50 TL falandı arkadaşlar. Evet. 30 TL o gösterdiğim sonraki.
Şöyle. 5
5 tanesi 10.75.
75. Burada bunlar var.
13 lira. Bu kalemlerde
Çift taraflı.
13.95. Evet. Bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.